Herkese merhabalar, herkese sevgiler, ben Fikoç. Bugünkü videomuz LGS tayfa için. LGS tayfa Ocak ayında nasıl ders çalışmalı, işte bunu teker teker planlıyoruz. Örnek olarak ben size bir hafta nasıl da 2021 LGS sınavına hazırlanırken Ocak ayında haftalık plan ve programınız nasıl olması gerekir gün gün sizler için planladım ve buna ait bir PDF de oluşturdum. Bu PDF'i de bu videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz, indirebilirsiniz. Tabii bunun için öncelikle kanalımıza hala abone olmadıysan lgs tayfa bir an önce abone olup ve bu videoyu da beğenmeni istiyorum. Şimdi sizler için önemli tavsiyelerde bulunacağım. Yeter ki sen bu videoyu sonuna kadar izle. O halde 2021 LGS tayfa hazırsan başlıyoruz. Evet, Ocak ayında teker teker nasıl planlama yapmanız gerektiğini anlatacağım. Gel gelelim ilk başta bir motivasyon alalım değil mi? LGS tayfanın özellikle Ocak ayında çok iyi motivasyona ihtiyacı var. Ne demiş Hazreti Mevlana? Mum olmak kolay değil, ışık saçmak için önce yanmak gerekir. Yani emek harcayacaksınız tam da bu süreçte. Ocak ayında emeksiz hiçbir şeyin olmayacağını diğer aylardan gördünüz aslında. Sizden ricam özellikle LGS maratonuna az bir süreç kalmışken emek harcayın. Çünkü geleceğin ışıkları olabilirsiniz her biriniz. Eğer çevrenize bu ışığı yaymak da istiyorsanız şimdiden yanın ve pişin derim. Şimdi gel gelelim sizin yorumunuza. Biliyorsunuz LGS tayfa videoların altına yorum yazdıkça ben bu yorumları değerlendiriyorum. Her birini teker teker okuyoruz ve en çok beğeni alan yorumları videolaştırıyoruz. Ocak ayında nasıl bir program izlemeliyiz demiş Suzan Tan ve 51 beğeni almış ve bununla ilgili bir videomuz geldi. Şimdi bunu inceliyoruz. Size tam tamına 7 günde LGS'den tam tekrar yaptırabiliriz. Peki bunu nasıl sağlayacağız? Tabii ki size göstermiş olduğum bu örnek planlama sayesinde. 7 günlük tam tekrar videosu oluşturdum. Özellikle birinci dönem tekrarı için uyarlayabilirsiniz. Ama buradaki sabah uyanış ders çalışma vaktiniz ile yatış ders çalışma vaktiniz kişiden kişiye değişebilir. Bunu kendinize göre uyarlamanızı istiyorum. Burada gördüğünüz gibi hem matematikten hem inkılap tarihinden İngilizce ve diğer dersler için de çalışmaların tamamı bulunmaktadır. Bu çalışma PDF'ini bu videonun açıklamalar kısmında indirebileceğinizi söylemiştim. Eğer sen de 7 günde bu tam tekrarı uygularsan senin için güzel bir başlangıç olur diye düşünüyorum. Tabii ki günlük planlamalarımız önemli değil mi? Fi planlama defteri içerisinde ne yaptık? LGS tayfa fi planlama defterini kendine uyarlıyor ve aynı zamanda buna yönelik çalışmalar sergiliyor. LGS tayfa öğrencileri de fi planlama defterini alarak kendine en uygun planı çıkartabilir. Hem de eğlenceli bir şekilde bunu uyarlayabilirsiniz. Bununla ilgili görselleri bize gönderebilirsiniz. Elimizden geldikçe bunları videolarımızda paylaşacağız. Tabii ki bir de kaynak önerimiz var değil mi? Bu süreçte en çok neye ihtiyaç duyuyorsunuz? Tabii ki birinci dönem tekrar kitaplarına ihtiyaç duyuyorsunuz. Daha önce önermiş olduğum bir kaynak önerisi vardı. Şimdi ise Hız Yayınlarına ait olan 600 soruda LGS son tekrar kitabı var. Ama bundan önce tabii ki eğer LGS'de açığınız çokça fazlaysa bunun yerine LGS birinci dönem tekrar kitabı var. Yine Hız Yayınlarına ait, bunu alıp çözebilirsiniz. Tamamı yeni nesil MEB kazanımlarına uyumlu ve en çok satan tekrar kitaplarından, aynı zamanda bu dönem bitti diyenlerin kitabıdır da diyebiliriz. Bir de bunun yanında neyi yürüyoruz? Tabii ki 100.000 abone olmayı yürüyoruz. 100.000 abone olmamız için LGS tayfadan büyük bir destek gelecek. Bunu biliyorum. O halde can sizlere derim ki eğer bu kanala abone olmak istiyorsan yapman gereken gayet basit. Bu süreçte nasıl ki biz sizin yanınızdaysak siz de bu süreçte eminim ki bizlerin yanında olacaksınız. O halde can bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.